Merhabalar değerli izleyenlerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Şok Market'teyim. Buradaki aktüel ürünlerini çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler için de fikir olsun diye. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Paşabahçe markasının ikonik üçlü su bardağı var. 365 cc. Bunun fiyatı 49 lira 95 kuruş. Evet, yine burada Paşabahçe markasının ikonik ikili su bardağı var. 540 cc. Bunun fiyatı 39 lira 95 kuruş. Evet, yine burada Paşabahçe markasının beyaz kapaklı kasesi var. 1135 cc oluyor. Bunun fiyatı 34 lira 95 kuruş. 3 Sam markasının üçlü kilitli saklama kabı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok kullanışlı. Bunların fiyatları 49 lira 95 kuruş. Evet, burada da Pes Seramik markasının dikdörtgen fırın kabı var. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel ve çok şık duruyor. Bunların fiyatları 69 lira 90 kuruş. 3 Sam markasının damla desenli çift renk plastik kasesi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Hemen bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel ve kullanışlı duruyor. 3 litre hacminde oluyor. Bunların fiyatları 22 lira 99 kuruş. Burada da erkek siyah fitilli terlik var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere dokusunu daha yakından. Bu şekilde de iç kısmı kürklü oluyor. Hemen bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunların fiyatları 49 lira 95 kuruş. Evet, burada da baskılı çift kişilik yorgan var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun deseni çok güzel. Bunların fiyatları 259 lira 90 kuruş. Evet, burada da Orkide markasının kadın kışlık terlikleri var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Kalp desenli oluyor. Hemen bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunların fiyatları 22 lira 95 kuruş. Evet, burada da Pari markasının çay süzgeci var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Bunun fiyatı 12 lira 95 kuruş. Jumbo markasının borosilikat French press'i var. 370 cc hacminde oluyor. Bunun fiyatı 49 lira 95 kuruş. Evet, burada da Keramika markasının mini tenceresi var. Bu şekilde kapaklı oluyor. Hemen bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. 10 santim hacminde oluyor. Bunun fiyatı 39 lira 95 kuruş.
Jumbo markasının damlatmaz yağlığı var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. 500 cc hacminde oluyor. Bunun fiyatı 39 lira 95 kuruş. Evet, burada da Keramika markasının çerezlikleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok güzel ve çok şirin duruyor. Pembe renk. Bir de aynı ürünün bu şekilde mavi rengi var. Hemen burada da son olarak sarı rengi var. Bunlar 11 santim hacminde oluyor. Bunların fiyatları 14 lira 95 kuruş. Kristal markasının kapaklı çelik saklama kabı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar 16 santim hacminde oluyor. Bunların fiyatları 59 lira 95 kuruş. Burada da Lava markasının döküm ızgara tavası var. Bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunlar 26 santim hacminde oluyor. Bunların fiyatları 169 lira 95 kuruş. Evet, burada da S markasının emaye çaydanlığı var. Ben bunu açıp sizlere göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde bunlar çok güzel ve çok şık duruyor. Hemen bu şekilde de iç kısmını göstermek istiyorum. Bu şekilde de kapağını göstermek istiyorum. Kırmızı renk ve son olarak da duruşunu göstermek istiyorum. Bunların fiyatları 299 TL. Keramika markasının pasta tabağı var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Bunların desenleri çok güzel. Hemen bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. 20 santim hacminde oluyor. Bunların fiyatları 24 lira 95 kuruş. Evet, yine burada Keramika markasının servis tabağı var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Hemen bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunlar 26 santim hacminde oluyor. Bunların fiyatları 34 lira 85 kuruş. Paşabahçe markasının Nova meşrubat bardağı var. 360 cc hacminde oluyor. Bunlar üçlü oluyor. Bunların fiyatları 49 lira 95 kuruş. Paşabahçe markasının Nova su bardağı var. Üçlü oluyor. 310 cc hacminde oluyor. Bunların fiyatları 49 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Evet, burada da Paşabahçe markasının kilitli saklama kabı var. 630 cc hacminde oluyor. Bunların fiyatları 79 lira 95 kuruş. Keramika markasının renkli kaseleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Gri renk. Bir de aynı ürünün bu şekilde krem rengi var. Bunlar 18 santim hacminde oluyor. Bunların fiyatları 29 lira 95 kuruş. Burada da çelik cezve var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı 39 lira 95 kuruş.
Kumsal markasının cam kapaklı derin tenceresi var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Bunlar granit efekti oluyor. Hemen bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. 24 santim hacminde oluyor. Bunların fiyatları 169 lira 90 kuruş. Kumsal markasının granit efektli tavası var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar 24 santim hacminde oluyor. Bunların fiyatları 169 lira 90 kuruş. Yine burada Kumsal markasının kapaksız sahanı var. Bu şekilde granit efektli oluyor. Hemen bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunlar 20 santim hacminde oluyor. Bunların fiyatları 79 TL. Paşabahçe markasının borcam kasesi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar 3000 cc hacminde oluyor. Bunların fiyatları 69 lira 25 kuruş. Evet, yine burada Paşabahçe markasının borcam kasesi var. 1900 cc hacminde oluyor. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı 59 lira 95 kuruş. Evet, burada da yaldızlı sunum tepsisi var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel ve çok şık duruyor. 26 santim hacminde oluyor. Bunun fiyatı 32 lira 95 kuruş. Love markasının üçlü uzun meşrubat bardağı var. 365 cc hacminde oluyor. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar çok şık duruyor. Bunların fiyatları 39 lira 95 kuruş. Evet, yine burada Love markasının üçlü kısa meşrubat bardağı var. 225 cc hacminde oluyor. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Bunlar çok şık duruyor. Bunların fiyatları 29 lira 95 kuruş. Burada da figürlü borosilikat cam kupalar var. Hemen bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Ağaç temalı, bir de aynı ürünün bu şekilde kalp temalı çeşidi var. Bunlar 300 milim hacminde oluyor. Bunların fiyatları 49 lira 99 kuruş. Love markasının üçlü kısa meşrubat bardağı var. 315 cc hacminde oluyor. Bunlar çok şık duruyor. Bunların fiyatları 39 lira 95 kuruş. Titiz markasının safir kasesi var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Hemen bu şekilde de alt kısmını göstermek istiyorum. Bunlar 1.6 litre hacminde oluyor. Bunların fiyatları 16 lira 95 kuruş. Olux markasının katlanabilir saplı süzgeci var. Bu şekilde duruşunu göstermek istiyorum. Bunların fiyatları 19 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlar, yine bugünkü aktüel ürünlerinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.